Ezgi, hadi oyuncaklarını gösterelim mi arkadaşlara? Hadi tanıt bakayım oyuncaklarını. Hadi isimleri neydi?
Ben abi
Hadi Ege sen tanıt.
bir bu bu patinin patinin arkası bu.
Biri Joker. Ay biri, ama bunu hatırladım.
Tamam.
Joker.
Bakalım Joker. Onu sırayla gidelim mi?
Ay bu da, bu ne? Bu Joker.
Şimdi o
Bu ne?
Oraya
Joker mi?
Bu ne?
götürmesin ama.
Şurada dursun bak, şöyle şurada göster.
Bu ne? Bu ne?
Ne onun adı?
Ay. Ay.
Ne? Ay mı?
Evet.
Ben bilmiyorum adını.
Ay.
Baba sen?
Şuradan başlayayım bence.
Hadi şuradakileri göster bakayım. Onlar neye
Bu ne mesela?
Bu patinin oyuncağı.
benziyor? Tamam, o patinin oyuncu şu küçükleri göster bak, küçükleri.
Ay bu, bunun adı Bekim olmuş.
Bu
Bunu,
Ne onun adı?
bunu patinin arkası bu.
adını bilmem.
Patinin arkası bu.
Tamam. Patinin arkadaşın oyuncağı o. Onu anladım zaten.
Ana bu Batman. Ay düştü.
Batman mi, Superman mi?
Superman.
Superman kız değil mi?
Hey Batman.
Yanındaki kim? Yanındaki kim?
Ama bu Hulk. Hulk'a benzer adam.
Hulk mu?
Ne Hulk'u ya? Öyle Hulk mu olur?
Hulk, Hulk. Öyle değil ki ama.
Bu ne? Köpek.
Köpek.
Ama Hulk'a benzer adam.
Işık. Bu ışık. Bu ışık.
Onların adı neydi?
Bu ışık. Bu ışık.
Şeye benzemiyor mu oğlum onlar?
Anne, anne, anne,
Maskelilere benzemiyor mu?
Anne, işte anladım.
anne, anne ya.
Ne?
Bu, bu ışık.
Işık. Köpek, köpeğin ışıkları var onda.
Anne bunlar canavar.
Şu ne? Şu ne?
Ay bu canavar.
Şu ne?
Topa.
Canavar mı? Tamam.
Anne biz yapımızda
Ne o?
Topa.
vardı.
Kaplumbağa mı?
Bak şu ne?
Ay biz
Topa.
Bu?
yapımızda var. Anne biz yapımızda var hatırlıyor.
Evet var oğlum.
E, bilmiyorum bunu.
Bu ne?
Aa, aynısı bak.
Abi.
Aynısı bu.
Koyun.
Bu aynısı.
Evet, at.
Geyik bu ya.
Geyik, geyikmiş o. <laughs> Geyikmiş Ege o.
Anne aynısı bak.
Ege bu aynı sana benziyor ya.
Yok.
Aynı sen baba.
Bakayım, bakayım,
Bak.
Dur dur bir dakika dur çekme.
bakayım, bakayım, bakayım. Bu abin olsun.
Bu abin olsun. Sen hangisi olacaksın?
Bu, buradan ben.
Bakayım bir. Ha, bu da Ezgi olacakmış İrem.
Tamam, o da Ezgi olsun.
Abim dedi.
Dur. Şöyle yan yana çekelim o zaman bunları biz.
Arkadaşlar yayınımızı beğenir misiniz?
Ben abin dedi ucu.
Ama baba.
Bunlar neydi?
Anne, anne abin dedi ucu.
Bunlar ne? Bunları bilmiyorlar.
Evet.
Bunlar timsah.
Baba, baba,
Bu timsah mı Ege? Yo.
Yok kaplumbağa.
baba, baba,
Böyle kaplumbağa mı olur oğlum?
Kaplumbağa değil ki o.
baba, baba.
Bu ne?
Bak bu, bak abin saçı uzun.
Ne? Uzun mu?
Evet.
Anne bu abi.
Şu ne? Şu ne? Sarı olan ne?
Ee, bu ne?
Ee, dinozor.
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 Bak bu da dinozor.
Ee,
Aa bak burada bir tane daha at var İrem.
At.
evet. O atın rengi ne öyle?
Pembe.
Saçı ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Evet. Hadi renkleri söyleyin bakayım. Şunun rengi ne? Şunun, şu.
Mavi.
Evet.
Mavi.
Ma bu da mavi.
Yanındaki ne?
Evet, o da mavi. Açık mavi o da.
Ben şunu anlamadım.
Aa, bu da açık mı?
Bunun ne olduğunu anlamadım.
Bakayım.
Şu.
O neymiş?
Ben biliyorum.
Evet.
Ne?
Kuş.
Kuş.
Bu nasıl kuş ya?
Evet, kanatları var. Kuş.
Bak görmüyor musun şu kanatı?
Ya da
Bak şu kanatı görmüyor musun sen? Şu kanatı.
ya da tavuk tavuk olabilir mi o?
Tavuk değil.
Hayır tavuk yok yok yok.
Yok mu?
Sen burada hangisini en çok seviyorsun Ege?
Ben tavuk gördüm anne.
Cami.
Bu değil.
Cami.
Cami.
Ne cami?
<laughs>
Öyle cami mi olur? Bakayım bir.
Cami.
Ezgi buna cami diyor. Bu nasıl cami kızım?
Caminin <laughs>
Kuş. Anne şu kuşun kanatları görmüyor musun?
Cami.
Görüyorum oğlum kanatlarının
İşte
Aa bak
arkasını.
kuş.
anne.
Bakayım bir de onu göster.
Hı.
Bu, bu bence jandarma.
Bu ne ya?
Aslan.
Aslan mı?
Aslan değil o ya.
Aslan adam.
Aslan aslan.
Aslan mı?
Aslandan adam.
Kafası işte. Kafasını benziyor ama.
Hmm.
İşte ama aslan adam. Bunu bak.
Bunlar neye yarıyor?
Bunlar yapış.
Wow. Oy.
Yapışkan.
Oy oy oy.
Anahtarlık.
Anahtarlık mı?
Bak o savaş. Anne bak bak. Baba bak.
Bunun eşleri de vardı neredeyse.
Baba bak. Bak.
Ne?
Bak.
Gördüm evet.
Hayır.
Ben eşleri alıp geleyim mi?
Bunda. Bak.
Ben
Baba
Sen bilirsin.
alıp geleceğim.
bak.
Tamam.
Tamam oğlum gördüm ha.
Ben eşleri alıp geleceğim.
Ezgi, hadi şunları bir konuştur bakayım Süpermen'i.
Bu nasıl konuşuyor?
Ay, ay eşleri aldım.
Joker nasıl konuşuyor Ezgi? Biliyor musun?
Bir tane daha vardı.
Ay eşleri aldım.
Dur Ege konuştursun Joker'i.
Aldım.
Aldın mı?
Ben oradan vardı.
Ha, iki tane daha mı geldi?
Hı, geldi.
Bak. Çok işi bu da.
O ne?
Aha bu böyle durabiliyor. Ama bak, ama bak böyle de duruyor.
Evet öyle de duruyor.
Ha, bu tekrar geri birleşiyor mu böyle?
Evet.
Ama ama bu atarlı.
Baba bak.
Evet, buna anahtarlık.
Hmm.
Ama bak yapıştık.
Ay. Bak bak çok kış oldu.
Ama yapışanlı.
Tamam.
Abi kedi vardı.
Atarlı.
Şöyle dört tane değil mi?
Abi kedi de tüyüm.
İkisi senin, ikisi Ezgi'nindi.
Hani öbürü nerede?
Ney nerede?
Öbür anahtarlık nerede?
Abi kedi vardı.
Ha Ege'de.
Şunlardan mı? Ege'de o.
Ege'ye getir bakayım buraya. Hangisi senin hangisi Ezgi'nin bunların?
Benim kahve.
Bu Ezgi'nin mi o zaman? <laughs>
Hı hı.
Ege, şu Joker'i konuşturur musun? Nasıl konuşuyor Joker?
Ben nene kocaman.
Ne? <laughs>
O nasıl konuş? Gözünü sil oğlum, sulanmış.
Bir daha bir konuştur bakayım, anlamadık.
Joker'i bir daha konuştur.
Süpermen'i konuştur bakayım.
Süpermen. Kızı konuştur ama. Süpermen değil o. Süper kız.
Süper kız. Öyle mi konuşuyor?
O nasıl konuşma oğlum ya? Güzel konuş. Bu ne?
Şu kızı konuştur.
Bu ne oluyor?
Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bunun ne olduğu belli değil değil mi Ege?
Evet.
Bu kimin? Ezgi'nin mi senin mi?
Elinin.
Ezgi boy abininmiş bak kızım. Sen ne getirdin? Bakayım getir.
Araba getirmiş.
Araba getirmiş.
Ezgi kendi arabalarını getirmiş, pembeleri.
Aa, ben de getireyim baba.
Baba bak. Baba bak.
Aa, dolu araba gelmiş.
Rengarenk araba.
Bak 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 mavi.
Sarı.
Sarı.
Bak bu da nerede?
Kırmızı.
Bak. Ben de oynayayım.
Gri. Başka? Bir de pembe var.
Pembe. Mor nerede?
Bir de bak.
Ha, mor
Mor yok.
Bak bak.
da orada.
Evet, yeşil.
Dur şunu şöyle
Pembe
Yeşil de burada.
tutalım.
arkadaşı. Pembe arkadaşı mı?
Moru da getir Tamer. Mor da orada.
Hani? Ha, mor da var.
Evet, rengarenk.
Mor, yeşil, pembe, mavi, sarı, kırmızı, gri.
Anne. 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 Pembenin arkadaşı mor.
Pembenin arkadaşı mor mu?
Pembenin. Evet.
Hangisi?
Ege geldi, hadi şunların bir renklerini söyle.
Pembenin arkadaşı mor.
Bana getiriyor.
Hı? Tamam geç kızım oraya otur.
Baba. Pembenin arkadaşı mor.
Tamam ben sana açacağım, sen bana açacaksın, hadi geç. Geç.
Kamyonu doldurdum.
Getir. Oo.
Kamyonu.
İrem. Dolu oyuncak geldi. Bunlar ne?
Evet.
Dök.
Getirdim.
Ezgi aldı.
Oo. Her yer oyuncak oldu.
Kamyonu bana verin.
Evet.
Kamyonu bana verin. Kamyonu bana verin.
Al. Kamyon gidiyor.
Kamyonu dolduruyor.
Kamyon yüklemeye gitti.
Bunları nasıl dizeceğim? Böyle arka arka mı dizeyim?
Yok yok şöyle dizelim gel.
Baba, bak, baba, baba, bak.
Hepsini ver yan yana dizelim. Tamam o zaman onlar da ver.
Baba, bak.
Tamam sarı turuncu. Onlar da ver.
Aa gitti Ezgi. <laughs> Ezgi gitti.
Aha, sarı geldi. Turuncu geldi.
Ege'nin en sevdiği araba. Ege'nin mi Ezgi'nin mi bu?
Kırmızı.
Kırmızı bu da. Bu da kırmızı.
Bu başka kırmızı.
Hı.
Tamam.
Getirdim baba.
Oo dolu oldu.
Evet.
Getirdim baba bana.
Bak bu yol düzeltme araba şeyi.
Tamam oğlum geçin oturun da bir bakalım, bir gelin sayalım. Kaç tane var? Dolu oldu. İrem şunları aç.
Al.
Oyun parkına döndü bura.
Tamam.
Daha hala geliyor. Arabalar geliyor.
Baba.
Evet. Bir sürü arabamız var.
Baba al.
Arabalar, arabaları yarıştıralım.
Baba al. Baba al.
O ne kızım?
Baba bak.
Helikopterimiz de var.
Baba. Baba.
Tamam şu karşıya geçin siz.
Bak bak. Bak.
Tamam kızım gördüm.
Baba. Bunu da koy ya.
İrem bunları yarış yaptıralım bence.
İki hangisi bu?
Evet, bunları yarış yaptıralım.
Birazdan canlı normal videoda yarış yapsınlar bunlar.
Baba. İkisi hangisi?
Tamam oğlum kaç tane oyuncağın varmış böyle ya?
Çok getirdi Ege.
Oo, bu ne?
Hep oyuncak var.
Baba.
Bu başka oyuncak ama.
Evet.
Baba işte bu motor.
Tamam şuraya bir geçin bir konuşacağız.
Bu motor.
Bir tane daha bunlar.
Tamam yeter bitti gel.
Baba. Baba. Baba.
Bu ne kadar oyuncak ya?
Baba bu. Baba bu. Bunu bu.
O
Bunu.
Hangisi?
kamyonu niye
Tak onu
Bu bunu.
almadınız?
bakayım bir takabilecek misin?
Bu bunu.
Kamyonu.
Tak.
Bak bu bunun.
Nerede?
Takılmıyor mu?
Onu erkekler.
Şu araba kimin? Ben onu anlamadım. Bu bu araba kimin?
Benim.
Uzaylı arabası.
İzin.
Uzaylı arabası Ezgi'nin mi Ege'nin mi?
İzin.
Hmm.
Ezgi'nin mi? Hangi senin araba? En çok hangi arabayı seviyorsun Ege burada?
Tur.
Tırını sevdim.
Bunu mu seviyorsun?
Anne ama ben de seviyorum.
Bu tır değil ki, bu kamyon.
Sana kim aldı bu kamyonu?
Teyze.
Sağ ol, evet.
Anne bunu tak.
Teyze ben şu filmi baba taksam.
Yapamadım.
Yalnız vardı.
Oo, dolu araba var.
Evet.
Bunları nasıl yapacağız şimdi? Yarıştıracak mıyız bu arabaları?
Yarıştıralım bu arabaları.
Nerede yarışacaklar?
Bilmem.
Bilmem. Arabaların renklerini söylesinler.
Arabanın renklerini bilmiyorlar ki bunu. Biliyor musunuz oğlum siz renkleri?
Bunu, bunu.
Diğer videoda mı göstersek renkleri?
O da olur.
Bunu.
Tamam, birazdan bir daha açalım o zaman.
Aynen. Diğer videoda arabaların renklerini gösterelim Ege, olur mu? Bir de İngilizcesini söyle bakayım. Biliyorum bakalım İngilizcesini.
Bunu, bunu.
Tamam, birazdan o zaman video çekip atalım.
Bu yok. Tamam.
Uçuyor.
Hadi arkadaşlar veda edin.
Uçuyor.
Hadi arkadaşlar.
Kanalıma olmayı, zilleri basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.